Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Zoom and
bir çekeceğiz.
bu arada arkadaşlar Zoom and Bee'nin 3. ve son bölümü. İnşallah yani son bölümü olur.
Evet. Şimdi 16. bölümü yapıyoruz.
Evet. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, ne yapacağız şimdi?
Bir dakika, ben geliyorum. O mavi nereye açıyor?
Mavi şu canavarın vurduğu kırmızı yerde.
Sanırım sen buradan gitmelisin ya.
Evet.
Hadi abi git, git oradan.
Oradan ama gidemem ki ben.
Ha, anladım. Çabuk mavi aç, mavi aç abi, mavi aç.
Senin gitmen lazım. Tamam.
Ben sarıyı bile açtım. Hadi abi, hadi hadi, kır şu kapıyı ya. Abi korkuyorum, kır şu kapıyı.
Tamam, tamamdır.
Kendine seç abi, hadi hadi. Abi kendine seç onu.
Ah, korkuyorum.
Abi kendine seç.
Çekemiyorum ki.
Aa, yardım edin. Abi ben de burada sıkıştım ya.
Gelmem lazım lan buraya.
Abi kırmızıdan geri git, ne olur geri git abi.
Tamam.
Beni kurtar buradan. Abi dibindeyim, korkuyorum.
Tamam. Tamam.
Oh.
Sarıyı. Aç sarıyı.
Açtım abi.
Bekle şimdi gel. Gelemiyorum. Ben de buradan zıplayamıyorum.
Abi bir dakika, ben oradan geleceğim. Bir dakika, bir dakika, oradan geleceğim de.
Nereden geleceğim?
Evet oradan geleceğim.
Nereden?
O yıldızı alıp geleceğim. Bir mavinin üstünden seçilebilir.
Tamam.
Hayır seçilme, seçilme, anladım anladım.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne yapacağız ya?
Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Geronimo. Git abi ya, git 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 buradan. Ya ablam kendine seçebilir misin?
Hayır, çekemem.
Git ya. Hoş hoş hoş, git git.
Gel buraya. Evet.
Git çöp çocuk.
Zıplaya zıplaya geldi ya.
Hadi çöp çocuk. Git lan buradan.
Evet hemen.
Ah. İşte bu.
Evet. Sarıyı açtın şimdi.
Hadi abi çık üstüme, çık üstüme, hadi hadi.
Çıkıyorum ya.
Hadi abi hadi. Çık git lan buradan.
Ve bitiyor.
Çık üstüme. Zıpla, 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 zıpla.
Ne yapıyorum? Evet. Kırmızı düğüm.
Abi gel bir dövüş yapalım ya.
Hayır.
Gel böyle kim birbirini dur dur.
Tamam.
Oo, ben daha güçlüyüm ya. Ben daha güçlüyüm abi.
Çak bebeklik. İşte bu.
Galiba bitireceğiz.
Evet şimdi
17. 3 tane. Ben geçemiyorum.
dur abi. 3 tane kutu var orada. Birisi ciddi. Bak abi diğeri de ciddi. Bir tane kutu düştü. Bak gördün mü ne yaptığımı? Polis kardeş buradayım ben.
Bir dakika. Şimdi ben bunu hemen gel gel gel.
Polisi dövemiyorsun abi. Kutuyu it. Kutuyu it. Kutuyu. Şap. Evet.
Yes. Ben buradan zıplayamıyorum. Yardım.
Hadi abi çık, çık lan çık. Ha, oradan ben gideceğim.
Şimdi sen gitmen lazım. Senin gitmen lazım.
Seçil lan.
Bekle ya.
Seçil.
Sen abinle böyle konuşamazsın.
Ha, mavi açsana. Abi sen gitmeliydin.
Mavi açman lazım galiba.
Bir dakika arkadaşlar, bir sorun oldu. Videoda çok kötü gözüküyor nedense. Ha evet düzeldi.
Evet. Şimdi sen
Abi sen git oradan. Hadi hadi.
evet mavi açman lazım.
Kapamam lazım ya. Ne açması? Kapadım.
Şimdi
Ha ben ha aynen aynen.
kutuyu getirmen lazım.
Bekle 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 bekle. Abi orada.
Kaç saattir seni bekliyorum ya.
Ya neden yalan söylüyorsun? Orada beklesin, benim elimi tut. Tamam mı?
Tamam.
Hadi hadi abi. Ama o kadar da değil.
Gel, elini tutacağım evet.
Ya. Ya.
Ne yapıyorsun ya?
Ya. Ya. Arkadaşlar kaçıncı level'a geçiyoruz?
Galiba 19. Yok 18.
Bakalım. Evet 18.
Evet 18.
TV Show bölümün ismi.
Hemen turuncuyu aç.
Açtım açtım. Oha yanımda iksir standı var.
Çabuk çabuk. Aa. Galiba o polis profesörü de dövmüş. Onun eşyalarını almış da olabilir.
Evet olabilir.
Şimdi ne yapacağım ben?
Ben ne yapacağım?
Ben ne yapacağım? Onun arkasından vurmalıyım. Evet, arkasından vuracağım.
Hayır gel lan buraya, gel gel aşağı.
Neden?
Yıldızı alıp aşağı doğru in.
Ne bir beklesene ya.
Hadi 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 hadi. Hadi. Hop geç şuraya. Hadi hadi kafama zıpla. Ah kafam yarıldı.
Ben nasıl taşıyorum ya sen?
Bilmiyorum. Hadi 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 hadi. Ya.
Tamam ya. Ne bağırıyorsun ya? Hemen git onu bana...
Aa, Allah.
Aa, yapamadım.
Ha, yeniden hadi hadi hadi. Çok güzel.
Çabuk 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 çabuk.
Hadi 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 lan.
Çabuk. Hemen yapman lazım.
Hı? Polis kardeş buradayım buradayım.
Ne yapıyorsun ya? Şimdi yakalanacaksın, hemen git.
Hı hı.
Evet.
Al kafana.
Aa! Ne yapacağım şimdi? Ha, anladım.
İt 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 it.
Turuncuyu açar mısın?
Açır mısın söylemen lazım.
Olsun ya. Bunu itemiyorum ya. Ne yapacağım?
İt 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 it.
Ha. Aa, itemiyorum. Senin gelmen lazım.
Ya nasıl itemiyorsun?
Senin gelmen lazım. O deliğe giremiyorum ya.
Tamam hadi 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 hadi.
Nasıl anlamıyorum beni?
Ya onun üstüne nasıl koyacağız? Neden bağladın ya?
Şimdi sen oraya o televizyonu benzer şeyi getirsene oraya.
Nereye?
O kırmızı çubuğun yanına.
Kırmızı çubuk mu?
Bizim kapımızın yanındaki kırmızı işte. Evet o.
Aa anladım.
Oraya getirmen lazım.
Daha basit bir yolu varmış. Abi ya daha basit bir yolu varmış bunun.
Nasılmış söylesene ya.
Abi sarıya bas sarıya, hadi hadi abi. Hadi abi.
Evet. Sarıya bastım. Ne yapayım?
Bırak. Bıraksana abi ya.
Bakıyorum ya. Onu arkasından vuramıyor mu ya?
Bırak bırak. Hı hı bırak burada. Hı?
Arkasından vuramıyor mu?
Hayır.
Vurabiliyorsun ya.
Hayır.
Ha, anladım.
Buradayım, gel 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 abi.
Hemen o deliğe gitmen lazım kırmızıya. Gittin.
Hadi abi git.
Ne yapacağım?
Benim yerime geldin abi. Abi git ya. Ne işin var senin orada abi?
Ne yapayım ya?
Anladım. Bu sefer gerçekten anladım. Biz yanlış yapmışız.
Nasıl yapmamız lazım?
Bekle öleyim. Göstereyim ama. Yeniden. Hadi hadi hadi.
Evet. Bir dakika.
18. bölüm.
Ne yapacağız? Söylesene.
Unuttum ya. Vallahi unuttum.
Aa,
Vallahi unuttum.
bak sen oradaydın.
Zıplasana bir.
Hatırladım.
Dur yeniden. Olmadı. Ya çok zorlandık ya.
Ben oraya gideceğim. 14'ten daha zormuş yani.
Evet.
Bunun arkasından vurabiliyor mu?
Dene.
Bir dakika. Şimdi vuracağım.
Hadi hadi döv şunu. Ya, dövemiyorum, dövemiyorum, dövemiyorum diyorum ya.
Ha, bir dakika, o
Evet.
kutuyla dövebilir miyiz?
Evet, onun için oraya aparıyoruz yani. Sen ne için sanıyordun kutuyu oraya aparmayımızı?
Onu sen getirmelisin yani.
Bir dakika.
O kutu da oradan nasıl gelecek ki?
Dur dur bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar, düşünelim hemen. Ne yapacağız ya?
Ya bulamıyoruz ya. Evet arkadaşlar. Son bölüm olmadı bu. Zoom and Bee'nin. Kanalımızdaki bir sonraki videoda başka bir oyunla devam edeceğiz. Başka bir seriyle. Bu sol altta gördüğünüz The Last Survivors serisi.
Şu arkadaşlar.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.